Merhabalar. Bir Vikingli hikayemiz var. Daha doğrusu üç dört tane var bu hikayeden, Vikingli hikayesinden. Birini okuyoruz bugün. Diğerlerini de inşallah zaman zaman okuruz. Burada gördüğünüz gibi zaten hemen resimler koymuş isimlerin yanına. Fiiller de geçiyor. Bayağı yani ihtiyacımız olabilecek fiiller de var. Deyimler de var. Çok önemli. Deyimlerimiz de var. Herkes için faydalı olacağını düşünüyorum. Yani seviye belirtilmemiş. Her seviyeye uygun diye düşünüyorum. Geschichten vom kleinen Wikinger. Geschichten, hikayeler. Kimden? Vom kleinen Wikinger. Küçük Vikingli'den. Burada Vikingli'yi görüyoruz. Eine haarige Idee. Eine haarige Idee. Haarig, saçlı, kıllı. Yani burada sakalla alakalı e, hikaye olduğu için kıllı bir fikir. Idee, fikir. Eine haarige Idee. Kıllı bir fikir. Okuyalım bakalım. Der kleine Wikinger. Kjell sitzt vor der Holzhütte auf einem Baumstumpf. Der kleine Wikinger. Evet, Vikingli'yi görüyoruz. Küçük Vikingli. Kjell, adı Kjell. Sitzt vor der Holzhütte. Oturuyor. Sitzt vor der Holzhütte. Vor. Önünde oturuyor. Neyin önünde? Ahşap kulübenin önünde. Hütte kulübe, Holzhütte ahşap kulübe. Auf einem Baumstumpf. Bir ağaç kütüğün üzerinde oturuyor. Baumstumpf ağaç kütüğü. Stumpf kör, küt yani keskin olmayan anlamına geliyor. Stumpf. Misalen stumpfes Messer dediğimiz zaman kör bıçak. Kör bıçak. Der kleine Wikinger Kjell sitzt vor der Holzhütte auf einem Baumstumpf. Er hat den Kopf in die Hände gestützt. Er hat den Kopf, kafa, Kopf, in die Hände, ellerine dayamış, stützen, dayamak, gestützt. Er hat den Kopf in die Hände gestützt. Ellerine dayamış kafasını. Hey, Kjell, ruft Onkel Leif. Onkel Leif çağırıyor. Hey Kjell diye. Du machst ein Gesicht, als hättest du eine Fischgräte verschluckt. Du machst ein Gesicht. Sen bir surat yapıyorsun. Gesicht yüz veyahut surat. Sen bir surat yapıyorsun. Du machst ein Gesicht. Nasıl bir surat? Als hättest du eine Fischgräte verschluckt. Fischgräte kılçık, balık kılçığı, kılçık, Gräte, kılçık. Fischgräte, kılçık.
Als hättest du eine Fischgräte verschluckt. Sanki bir kılçık yutmuş gibi bir surat yapıyorsun. Du machst ein Gesicht, als hättest du eine Fischgräte verschluckt. Was ist los? Ne oldu? Kjell zeigt auf seine Wangen. Total glatt. Kjell gösteriyor. Kjell zeigt. Nereye gösteriyor? Auf seine Wangen. Yanaklarına gösteriyor. Yani yanaklarını gösteriyor. Total glatt. Tamamen düz. Tamamen kaygan. Glatt, düz, kaygan. Kjell zeigt auf seine Wangen. Total glatt. Ich sehe aus wie ein geschorenes Schaf. Ich sehe aus wie ein geschorenes Schaf. Schaf görüyoruz. Koyun. Schaf. Geschoren yani scheren kırkmak, kırpmak veya tıraş etmek, makaslamak. Schere biliyorsunuz makas. Scheren kırpmak yani kırkılmış bir koyun veyahut biz ne derdik? Biz e, yüzülmüş bir koyun derdik belki de burada. Ich sehe aus wie ein geschorenes Schaf. Yani kırkılmış bir koyuna benziyorum. Nicht die Bohne wie ein Wikinger. Evet, burada bir deyim var. Nicht die Bohne wie ein Wikinger. Nicht die Bohne. Bohne fasulye. Ama nicht die Bohne ne anlama geliyor? Alakasız. Hiç alakası yok. Yani Viking ile hiçbir alakası yok. Nicht die Bohne dediğiniz zaman yani hiç alakasız manasında bir deyim bu. Nicht die Bohne wie ein Wikinger. Ich will einen Bart. Ben bir sakal istiyorum. Bart, sakal. Onkel Leif hebt den Zeigefinger. Onkel Leif kaldırıyor. Hebt, heben, kaldırmak. Ne? Den Zeigefinger. İşaret parmağını kaldırıyor. Zeigefinger. Ne diyor? Reibe dein Gesicht mit Hagebutten ein. Reibe dein Gesicht mit Hagebutten ein. Gesicht, evet, surat, yüz. Hagebutten ise kuşburnu, kuşburnu. Kuşburnu ile yüzüne yüzünü ovuştur. Ov, yani kuşburnu sür yüzüne. Einreiben. Ovuşturmak, ovmak, sürmek.
Hagebutten, kuşburnu. Reibe dein Gesicht mit Hagebutten ein. Ruckzuck wächst der Bart. Ruckzuck yani hızlıca, aniden, birden, ruckartig, hızlıca, birden, aniden, wächst, büyür, uzar. Ney uzar? Der Bart, sakal uzar. Wachsen yani büyümek e, veyahut işte uzamak da aynı zamanda. Kjell rennt zum nächsten Busch. Kjell rennt, koşuyor, hızlıca koşuyor. Nereye koşuyor? Zum nächsten Busch. En yakın çalılığa koşuyor. Çalı, çalılık, Busch. Kjell rennt zum nächsten Busch. Er pflückt ein paar Hagebutten, zerreibt sie und verschmiert sie im Gesicht. Er pflückt ein paar Hagebutten. O birkaç kuşburnu bitkisinden diyelim, bitkisini koparıyor. Pflücken koparmak, yani çiçekler ko-, kopar, yani çiçek koparmaya pflücken denir. Pflücken, pflücken yani P F pflücken. Zerreibt sie. Onu öğütüyor, ovalıyor veya işte veya toz haline getiriyor. Zerreiben. Zerreibt sie. Yani kuşburnunu öğüterek, ovalayarak toz haline getiriyor. Und verschmiert sie im Gesicht. Verschmieren yani schmieren sürmek. Verschmieren ise yani yaymak veyahut sürerek yaymak. Nereye? Yüz, yüzüne. Er pflückt ein paar Hagebutten, zerreibt sie und verschmiert sie im Gesicht. O birkaç kuşburnu bitkisi koparıyor. Onu öğüterek toz haline getirip yüzüne yayıyor, sürerek yayıyor yüzüne. Plötzlich brennen die Wangen wie Feuer. Plötzlich birden brennen yanıyor, yakıyor, yanıyor diyelim. Die Wangen, yanaklar yanıyor. Brennen die Wangen. Ne gibi? Wie Feuer, ateş gibi. Ateş gibi yanakları yanıyor birden. Plötzlich. Plötzlich brennen die Wangen wie Feuer. Ich glaub, mich knutscht ein Elch, ruft Kjell. Ich glaub, mich knutscht ein Elch. Elch? Geyik. Knutschen, knutschen, öpmek. Yani veyahut öp, knutschen, öpüşmek. Burada bir deyim, ich glaub, mich knutscht ein Elch. Yani bir şaşkınlık bir nidası, bir, bir hayret nidası. Eyvah ne oldu, yandım bittim gibisine işte diye sesleniyor burada. Neden? Çünkü burada yanakları ateş gibi yanıyor dedi. Plötzlich brennen die Wangen wie Feuer.
Er hüpft im Kreis und beißt die Zähne aufeinander. Er hüpft im Kreis. Hüpfen, zıplamak. Nerede zıplıyor? Im Kreis. Yani bir daire içinde zıplıyor. Im Kreis. Er hüpft im Kreis. Und beißt ve ısırıyor. Beißen, ısırmak. Die Zähne aufeinander. Dişlerini birbirine üst üste, yani dişlerini ısırıyor. Ee, ne diyebiliriz buna? Dişlerini gıcırdatıyor diyebiliriz. Yani biz ısır dişlerinin yani üst üste ısır, ısırdığını demeyiz ama e, dişleri gıcırdatmak deriz. Die Zähne aufeinander beißen. Er hüpft im Kreis und beißt die Zähne aufeinander. Zähne, dişler. Bist du vom wilden Seehund gebissen? Fragt Cousin Scorri verwundert. Bist du vom wilden Seehund? Seehund, Fok. Wild, vahşi. Vahşi foktan mı ısırıldın? Bist du vom wilden Seehund gebissen? Yani ne oldu sana? Bu, bu da bir deyim. Bu da bir şaşkınlık. Bir hayret nidası. Bist du vom wilden Seehund gebissen? Ne oldu birden sana? Hani dişlerini gıcırdatıyorsun. Böyle bir şekilde e, tabii ki yüzü yanıyor, şey yapıyor. O hayret ediyor ona. Bu da onun e, hareketine hayret ediyor. Bist du vom wilden Seehund gebissen? Fragt Cousin Scorri. Cousin yani kuzen Scorri şaşkınlıkla, burada diyor zaten verwundert, şaşkınlıkla soruyor. Wundern yani şaşırmak. Nein, ich habe mein Gesicht mit Hagebutten eingerieben. Nein, hayır. Ich habe mein Gesicht, ben yüzümü mit Hagebutten, kuşburnuyla ovuşturdum. Nein, ich habe mein Gesicht mit Hagebutten eingerieben. Ruckzuck wächst der Bart. Yani burada da diyor gene ruckzuck, aniden birden hızlıca uzuyor. Ne uzuyor? Sakal uzuyor. Der Bart. Cousin Scorri lacht. Kuzen Scorri gülüyor. Wer hat dir den Bären aufgebunden? Evet, bu da bir deyim. Yani bunu kelime olarak tercüme etsek hiçbir anlam şey yapamayız. Yani aufbinden, aufbinden aslında çözmek. Yani deriz ya, ayakkabılarımızı çözüyoruz, bağcıklarımızı çözüyoruz. Die Schnürsenkel aufbinden. Ama burada bir de jemanden etwas aufbinden dediğimiz zaman birinin üzerine bir şey bağlamak. Auf jemanden etwas binden. Neyi? Bir ayıyı bağlıyor onun üzerine. Yani bu bu deyimin manası, yani bu Kandırmak, birini kandırmak veyahut birinde alaycasına, yani dalga geçercesine e, bir hikaye anlatmak. Yani yalan, yalandan uydurulmuş bir şeyi anlatmak. Yani bu hikayeyi de sana kim anlattı gibisine buradan Skorri gülerek söylüyor. Wer hat dir den Bären aufgebunden? Einen jemanden einen Bären aufbinden. Yani birini kandırmak. Alaylı bir şekilde birine hikaye anlatmak. Halte dein Gesicht ins Wasser. Halte dein Gesicht. Yüzünü tut. Nereye? Ins Wasser. Suya tut. Zack, wächst der Bart bis zu den Knien. Zack, bu da gene ruckzuck gibi. Yani hızlıca birden uzar, ne uzar? Sakal uzar. Wächst der Bart. Nereye kadar? Bis zu den Knien. Dizlerine kadar. Knie. Dizler. Zack, wächst der Bart bis zu den Knien. Kjell flitzt zum Bootsteg. Bootsteg. Kjell flitzt, fırlıyor. Yani koşarak fırlıyor. Nereye? Zum Bootsteg. Bootsteg iskele. Bootsteg iskele. Boot zaten işte kayık, tekne. Bu da iskele. Kayık teknesi. Tekne iskelesi. Bootsteg. Er taucht sein Gesicht bis zur Nase ins eiskalte Wasser. Er taucht sein Gesicht. O daldırıyor. Ne? Yüzünü. Er taucht. Tauchen. Dalmak, daldırmak. Yani yüzünü daldırıyor. Nereye kadar? Bis zur Nase. Burnuna kadar. Bis zur Nase. Nereye? Ins eiskalte Wasser. Buz gibi suya. Eiskalt, buz gibi. Er taucht sein Gesicht bis zur Nase ins eiskalte Wasser. Seine Zähne klappern und seine Wangen werden blau wie Pflaumen. Seine Zähne klappern. Klappern. Takırdamak. Dişlerini yani mit den Zähnen, Zähnen klappern, dişlerini takırdatmak, takırdamak. Seine Zähne klappern, onun dişleri tabii ki neyden? Soğuktan, eiskalt dedi, buz gibi su. Seine Zähne klappern. Evet, takırdıyor dişleri. Soğuktan tabii ki. Und seine Wangen ve onun yanakları werden blau. Mavi oluyor. Ne gibi? Wie Pflaumen, erik gibi. Pflaume, erik.
Seine Zähne klappern und seine Wangen werden blau wie Pflaumen. Auf einmal steht Silje neben ihm. Auf einmal, birden, steht, duruyor kim? Silje. Neben ihm. Yanında, onun yanında duruyor birden. Beißt an deinem Kinn ein Fisch ein? Soru soruyor Silje ona. Beißt, ısırıyor mu? An deinem Kinn. Nerende? Çenende. Ney? Bir balık. Ein Fisch ein. Bir balık mı? Einbeißen. İşte ısırıyor çenene. Bir balık mı çenene yapışıyor, ısırıyor? Beißt an deinem Kinn ein Fisch ein? Kjell hebt den Kopf. Kjell kafasını kaldırıyor. So wächst mein Bart. Zack. So wächst mein Bart. Bu şekilde benim sakalım uzuyor. Zack, hızlıca birden. Silje kichert. Silje kıkırdıyor, gülerek kıkırdıyor. Höchstens ein Bart aus Eiszapfen. Höchstens, en fazla ein Bart, bir sakal. Neyden? Aus Eiszapfen, buz saçağından. En fazla yani uzasa uzasa buz saçağından bir sakal uza, uzar diyor burada. Höchstens ein Bart aus Eiszapfen. Kjell sieht sich im Wasser an. Kjell sieht sich im Wasser an. Kjell bakıyor kendisine. Nerede? Suda. Suda kendisine bakıyor. Sieht sich im Wasser an. Ansehen. Suda kendisine bakıyor. Glatt wie ein Aal, stöhnt er. Glatt, düz. Yani kaygan, düz, kaygan ne gibi? Wie ein Aal, yılan balığı gibi. Aal, yılan balığı. Stöhnt er. Yani stöhnen, inlemek, sızlamak, ahlamak, vahlamak. Burada sızlıyor. Tabii ki hala da düz sakal çıkmamış. Silje rückt näher an Kjells Schulter. Silje rückt näher. Näher rücken, yaklaşmak. Yani hareket ederek, ederek yaklaşmak. Nereye? An Kjells Schulter. Kjell'in omuzuna, Schulter, omuz. Silje rückt näher an Kjells Schulter. Dann nimmt sie ihre Zöpfe und klebt sie an Kjells nasse Oberlippen. Dann nimmt sie ihre Zöpfe, Zopf, örgü, yani saç örgüsü. Dann nimmt sie ihre Zöpfe, sonra o örgülerini alıyor und klebt sie ve on, onları yapıştırıyor und klebt sie an nereye? An Kjells nasse Oberlippen. Kjell'in ıslak üst dudaklarına yapıştırıyor. Oberlippen üst dudaklar, yani Oberlippe üst dudak.
Kiel lacht, Kiel gülüyor. Mein lieber Schwan. Schwan, Kuh. Mein lieber Schwan ise bu da bir şaşırma, hayret nidası. Aman Allah'ım vay canına gibisine. Mein lieber Schwan. Yani bu da aman Allah'ım eyvah bu da ne şimdi? Şeylerini, örgülerini aldı. Dudaklarının üzerine yapıştırdı. Kiel'in yani bir bıyığı çıktı, sakalı çıktı. Ratzfatz bin ich ein echter Wikinger. Ratzfatz, ruckzuck, zack gibi. Bu da işte hepsi aynı hızlıca, aniden, birden. Bin ich ein echter Wikinger. Gerçek bir Vikingli oldum. Ratzfatz, hızlı bir şekilde birden gerçek bir Vikingli oldum. Evet, hikayemiz burada bitiyor. Şurada kelimeleri tekrar bir gözden geçirelim. Der Wikinger, evet Vikingli. Die Holzhütte, bu ne demiştik? Ahşap kulübe, Hütte kulübeydi. Holzhütte, ahşap kulübe. Der Baumstumpf, buna, buna da kütük demiştik. Ağaç kütüğü. Der Kopf, kafa, die Hände, eller, das Gesicht, surat, yüz, die Fischgräte, kılçık, balık kılçığı, die Wangen, yanaklar, die Wange, yanak, die Wangen, yanaklar, das Schaf, koyun, die Bohne, fasulye, der Bart, sakal, der Zeigefinger, işaret parmağı, die Hagebutten, evet, bu da neydi? Kuşburnu. Sonra die Busch, die Busch demiş burada, der Busch, yani çalı, çalılık. Der Busch, çalı, çalılık. Das Feuer, ateş. Elch, Elch neydi? Geyik. Burada die Busch demiş. Aslında der Busch. Burada das Elch demiş. Burada da aslında der Elch olması lazım. Der Kreis, evet daire. Die Zähne, dişler. Der Seehund, bu da fok. Der Bär, ayı. Das Wasser, su. Die Knie, e, dizler. Die Knie olması lazım. Das Knie, tekil. Die Knie, bir E daha koyarsak buraya, o zaman dizler oluyor. Burada ufak tefek hatalar oluyor. Baskı hatası olsun. Nasıl olduysa olsun. Fark etmez. Der Bootsteg. Evet, iskele demiştik. Tekne iskelesi. Die Nase, burun. Pflaumen, die Pflaume, die Pflaumen, erikler. Das Kinn, çene. Der Fisch, balık. Die Eiszapfen, Eiszapfen, buz saçağı. Der Aal, yılan balığı. Die Schulter, omuz. Die Schultern, omuzlar.
Die Zöpfe, der Zopf, die Zöpfe. Evet, saç örgüleri. Die Oberlippen. Burada niye die Oberlippen diye çoğul almış onu da anlamadım. Yani bir tane Ober, Unterlippe var, bir de Oberlippe var. Bir tane Oberlippe var. Die Oberlippen demiş. Çoğul vermiş burada. Bu da tabii ki öyle olmaması lazım. Der Schwan, kuğu. Evet, hikayemiz bitti. Kelimeler de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Umarım istifade etmişsinizdir. İnşallah bir dahaki hikayede buluşmak üzere. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.